Hello, herkese merhaba, ne yapıyorsunuz? Şık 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 şık.
Çok karı var mıydı? Abi burada deli abi değişik bir mekandı ya. Millet hep masaların üstünde dans ediyordu koyayım. De.
Bir de backside, Backside.
Arkanıza yok. Ya backside nere? Backside nere? Backside.
O
Ne?
Neydi attım oraya?
Sinerjiler çökmüş mekana.
Ya bu tür yerler zaten bu tür yerlerde zaten genelde sürekli içiciler vardır. Bir mekan tabir ettiğimiz kişiler çoktur böyle yerlerde. Yani olayların, cinayet olaylarında atılmaların da en önemli yerlerinden biridir bu.
Gelenler falan böyle bir
Telefon çalar.
Belirtileriniz yavaş yavaş düzeliyor. Sadece 8 gün tedavi gördükten sonra normal hayatınıza dönebilirsiniz. Ancak eğer evinizin içinde tuhaf figürler de görüyorsanız bu halüsinasyonlarınızın kötüleştiğine işaret edebilir. Böyle durumlarda hemen beni arıyorsunuz. Ya da ilaçlarınız için. Bilmiyorum, ne yaparsanız yapın. Ama kendinize iyi bakın. <laughs>
Oğlum buradakiler niye bu kadar mütevazi? Diğer programda uzattığında falan diye bu hani o yok mu o? O beni çok sarıyordu. Abi okumuş insanları çağırmayın ya şu programlara ya. Çağırmayın abi ya. Ben medeniyet görmek istemiyorum abi ya. Medeniyet var abi burada. Medeniyet sarmaz ki.
Söyleyeyim mi? Ama ototune vermem lazım. Ototune sana nasıl veririm? Buradan veremem büyük ihtimal ama şöyle. Ya Gucci Prada. Zenginler burada üst katta. Sen de ağlama otur koca. Viski viski Gucci Prada. Karılar nerede barda? Bir Dubai'ye gitti bizimkisi. Lambonun üstü açık gitti. Yeah. Böyle bir bestem.
Bismillahirrahmanirrahim. Direkt geleceğini düşünmüyordum. Aa, nasıl geçeceğiz burayı? Gösteremem. Ay. Oh.
Yaradan sormaz.
Arkada da nasıl canım Stayin' Alive dinlemek istiyor. Kafamın arkasında Stayin' Alive çalıyor şu an. Stayin' Alive, Stayin' Alive, ah, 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 Stayin' Alive.
Ne kanka bunun adı? Adını söyle.
Söyle lan hadi.
Tek de söyle. Sanayiye gitmişsin yani. Bak yayının başı.
Mah aynen kerpeten.
Ne? Eylül'cüm sen biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum.
Tamam söyleme.
Pense, pense.
Begüm söyle. Madem sanayiye gittin.
Tamam pense.
Tamam pense. Zaten penseyle körpeden dedin. Zaten pense kaldı yani.
tamam, Kerpeten Ali'ye gitti. Ne var yani bunda?
Lakabım ne biliyor musun? Kerpeten Ali.
Nasıl kaçamıyorum bundan ya?
Git yoluna git. Yoluna git yoluna.
Hadi. Oğlum beni niye malı? Onları desene. Amak.
Kadıköy Boğası'nın fragmanını izle. Yemin et o adama harbiden film mi çektiler koyayım ya? Abi kıskanıyorum ya. Benim nasıl filmimi çekmiyorlar, Kadıköy Boğası'nınkini çekiyorlar ya. Abi beni kimse sevmiyor ya.
Ben sevmiyorum. Seviyor.
Olur abi, hazırlık maçı bu ya.
Ay hiç güleceğim yoktu. Ananı sikeyim, bu ne ya? Of beyler kusura bakmayın, biraz fazla gülmüş olabilirim.
Ya dur biraz ya.
Ne oldu, bir şeyler oldu Sana bir şeyler oldu ya.
Dur ya. Olur abi. Tamam abi, çocuk çıkartırken onun ne amına
Kendi kalesine golü atan 33 numaralı formanız oyuncunuz kim?
Tamam Çocuk çıkartırken
33 numara kim sizde kanki?
Ananın 33 numara.
Sen işte bu kadar.
Ananın 33 numara.
Sen işte bu kadar rahatsızsın. Çeto 33 numara kim ya?
Ananın Umur'un anasının 33 numara.
Ha bravo mu? Tamam özür dilerim kanka. Kamp yeni kampa geldi.
Oğlum Çocuğun ayağına çarpıyor.
Tamam yeni kampa geldi ya. Yeni transfer, yeni transfer.
Jurassic'le oyna.
Transfer. Pardon beyler. Ben unutmuşum ya.
Bana dokunma ya.
<laughs> Yeni transfer olduğunu unutmuşum ya.
Şu bacağını çeker misin kardeşim?
Hayırdır birader?
Oğlum bacağını çekerim seni şimdi.
Koyayım, yiyeceksin sopayı şimdi benden. Çıldırtma lan beni.
Hatun birlikte yüze kaç şey yedin lan? Yüze kaç yedi şey?
%15.
Ta ilerle. Az vurmuş lan vardı.
Patagon kanka bak %10 diye bir şey yok. 15.
Sen sus da böreke börek yer adam sen. Amına kodumun oğlu.
10 diye.
Börek. Börek.
Tamam abi, tamam abi adamlar yapıyor mu? Adam dagda.
En apada uyudu ya. Ah da amına. Uyuyor bayağıydı bunu.
Duyuyorum bak, sağdan geliyorlar bak. Fireball!
Freeze! Freeze! Fireball! Allah belanı versin! Fireball! Çocuğu! Fireball! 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 Senin! Bela okuyarak o çocuklarını öldürün beyler.
Fireball.
Freeze! Kodumun oğlu Magic Missile! Magic Missile! Fireball! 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 Bu çocuğu öl! Freeze! Anı freeze! Freeze! Durdurdum onu. Fireball! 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 Ananı senin Magic Missile! Magic Missile! Takip et. Fireball! Fireball! Bekle buraya, gel buraya, gel gel gel. Freeze! Fireball!
Ama siz de... Çiçek kafalı pezevenk git hayatımızdan.
Free.
Lan! Siz kimsiniz? Ananızı
Çağrı geliyorum, duyuyorum seslerinizi. Gökhan Perver'i öldürdü.
Aramanlar geldi evet.
Freeze!
Şimdi bir dakika. Eğer hiç ellemezsen 5 tane insan ama ellersen bir kişi ölecek. Ben şimdi delikanlı gibi konuşayım. Ben dokunmam. Ben dokunmam. Ben mi yaptım? Ben yapmadım. Sorumlusu ben miyim? Değilim. Ben ellemem. Ben ellemem. Ellemem babacım. Ben ellemem. Ben yine ellemem. Tamam, bu sefer 5 kişiye gidiyor. Eğer çevirirsek hayatımdaki tüm param gidiyormuş. Tüm parana her şey. Varın yoğun. Evin, araban, işte bilgisayarların, neyin varsa ya. Yani burada da yine arkadaşlar ben ellemem. Ellemem babacım. Ben mi yaptım? Yapan çocuğunu çıkarırız adalet karşısına. Allah belasını verir. Ellemem. Yapan adam düşünsün kanka. Ben ellemem. Ellemem baba. Ben ellemem. Paranın benim için burada hiçbir mantığı yok. Yani isterse 1 milyon dolar versin. Karışan kişi, bunu yapan kişi, o mesuliyeti almam. En yakın arkadaşımı 5 tanımadığım kişi mi? Şimdi bu soru. Bu soru. Vallahi arkadaşlar şimdi en yakın arkadaşın mı? 5 tane tanımadığın kişi mi? Kaderimiz böyleymiş. <laughs> Kaderimiz buymuş. Ellemem.
Görüşmek üzere. Adios amigos, amigos isti, adios. Puanlar almak için bu arada bir yazabilirsiniz. Haydi öptüm.